Cin suresi Mekke'de inmiş olup 28 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kul uhiya ilayya enne istama'a نفر min el cin taqalu inna sami'na Qur'anan 'acaba يهدي الى الرشد فامنا به ولن نشرك بربنا احدا وانه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبه ولا ولدا وانه كان يقول سفيهنا على الله شططا وان ظننا تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا göre Bir cin cemaati Kur'an'ı dinledikten sonra şöyle dediler: Biz gerçekten doğru yolu gösteren harikulade bir Kur'an dinledik. Bundan böyle Rabbimize asla bir ortak tanımayacağız. Rabbimizin şanı çok yücedir. O ne eş ne de çocuk edinmiştir. Meğer içimizden bir takım cahiller Allah hakkında gerçek olmayan sözler söylüyormuş. Biz de saf saf insanları ve cinleri Allah hakkında yalan söylemez sanmışız. Meğer bir kısım insanlar cinlerden bazılarına sığınıp böylece onları daha da azgın hale getirmişler. Onlar da sizin zannettiğiniz gibi Allah'ın ölen hiçbir kimseyi diriltmeyeceğini zannetmişler. وَاَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَد۪يدًا وَشُهُبًا Biz göğe çıkmak istedik. Bir de ne görelim? Orası sert ve kuvvetli bekçiler, şihaplar, alevler, roket gibi mermilerle dolu. وَاَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ فَمَنْ يَسْتَمِعِ يَجِدْ لَهُ Önceleri biz göğün bazı yerlerinde oturup, dinleme merkezleri edinirdik. Ama şimdi kim dinlemeye kalkışırsa, derhal kendini gözetleyip izleyen bir alevle karşılaşıyor. وَاَنَّا <laughs> لَا أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا Doğrusu, iyi anlayamadık. Yerde oturanlara fenalık mı irade edildi? Yoksa Rableri, onlar hakkında hayır ve hidayet mi diledi bilemiyoruz. وَاَنَّا مِنَّ الصَّالِحُونَ وَمِنَّا ذَٰلِكَ Bizden iyi kimseler olduğu gibi iyi olmayanlar da var. Biz türlü türlü yollar tutmuşuz. Şunu da anladık ki biz yerde Allah'ın iradesine karşı koyamayacağımız gibi, kaçmaya teşebbüs etmekle de O'nun elinden yakamızı kurtaramayız. Biz hidayet rehberini dinleyince, onu tasdik ettik. Kim Rabbine iman ederse, ne hakkının eksik verilmesinden, ne de gadre uğramaktan asla endişesi kalmaz. Bizden, Allah'a itaat edenlerin yanında, hak yoldan sapan kafirler de var. Allah'a itaat ve teslimiyet gösterenler, doğru yolu arayanlardır. Hak yoldan sapanlarsa, cehennem odunu olurlar. Allah Teala şöyle buyurur. Eğer İnsanlar ve cinler, Allah'ın yolunda, dost doğru yürüselerdi, onlara bol yağmur verir, rızıklarını bollaştırırdık. لِنَفْتِنَهُمْ <laughs> bu nimetimiz onları imtihan etmek içindir. Kim Rabbini hatırlamaktan yüz çevirirse Allah onu gitgide artan çetin bir azaba sokar. وَاَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلّٰهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللّٰهِ اَحَدًا Şüphesiz ki mescitler Allah'ındır. Secdeler O'na mahsustur. Öyleyse sakın Allah'tan başka hiçbir tanrıya dua ve ibadet etmeyin. لَمَّا قَامَ عَبْدُ يَدْعُوهُ كَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ Ne tuhaftır ki, işi tam tersine çevirip, Allah'ın has kulu, bir olan Allah'a ibadete kalkınca, başına öyle bir üşüştüler ki, neredeyse birbirlerini çiğneyeceklerdi. قُلْ اِنَّمَا اَدْعُوا رَبِّي وَلَا sen de ki, ben yalnız Rabbime yalvarır, O'na kulluk ederim. Hiçbir şeyi O'na ortak saymam. De ki, benim size ne zarar vermeye ve ne de en büyük fayda olan hidayete ulaştırmaya gücüm yeter. قُلْ اِنِّي لَنْ مِنَ اللّٰهِ اَحَدٌ وَلَنْ مِنْ De ki, Allah'ın cezasından beni hiçbir kimse kurtaramaz. Benim, onun dışında sığınacak yerim de yoktur. اِلَّا بَلَاغًا مِنَ اللّٰهِ وَرِسَالَاتِهِ وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمًا وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا أَبَدًا Benim vazifem sadece Allah'ın mesajlarını tebliğ etmektir. Kim Allah'a ve elçisine isyan ederse, ona cehennem ateşi vardır. Hem de ebedi kalmak üzere oraya girecektir. Hatta men Kendilerine vaad olunan azabı veya kıyamet saatini gördüklerinde, kimin yardımcılarının daha zayıf, kimin askerlerinin daha az olduğunu işte o zaman anlayacaklardır. قُلْ اِنْ تُوْعَدُونَ اَنْ يَجْعَلُ لَهُ رَبِّي اَمَدًا Ey Resulüm! De ki, o sizin tehdit edildiğiniz azap yakın mıdır? Yoksa Rabbim onun için bir süre mi belirler? Kesin bilmiyorum. عَالِمُ الْغَيْبِ فَلَا يُظْهِرُ عَلَى غَيْبِهِ إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا، ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. وبتن غايب بلير فقط غايب لنا كم سيواكفات ماس. ancak bildirmeyi dilediği bir elçiye bildirir. Bu durumda mesajı korumak için o elçisinin önüne ve arkasına gözetleyiciler yerleştirir. Böylece Allah, elçilerinin, Rablerinin mesajlarını gereğince tebliğ ettiklerini bilmek, yani fiilen görmek ister. Doğrusu Allah, kullarının nezdinde ne var ne yoksa, her şeyi ilmiyle ihata etmiş, her şeyi bir bir kaydetmiştir.